Seç bir kart. Hadi abi, seç bir kart. Seçmezsen cevap vermem bak.
Bu Ezel'i alma bu kadar içimize. Tekin değil diyorum oğlum, daha ne diyeyim?
Tamam. Dinliyorum. Ne buldun?
Daha bir şey bulamadık.
Kes o zaman. Kağıdı.
Bu kadar tesadüf olur mu? Ne zaman sıkışsak herif karşımızda. Süpermen mi lan bu? Bu Bahar'la iş nedir ya? Tanımıyoruz, etmiyoruz.
Ha. Şimdi anlaşıldı.
Ne anlaşıldı? Ne anlaşıldı?
Yok bir şey.
Bu herif bir şeyler çeviriyor. Bulmazsan bana da kerpeten Ali demesinler.
Tamam abi. Sen kendi yönteminle bul. Bırak ben de kendi yöntemimle. Hı? Beş. Sinek beşlisi.
Bulamadım.
Alo fıstık.
Ne haber canım?
Ee, sesin neşeli geliyor.
Güzel bir gün geçirdim ondandır.
Ee, ne yaptın?
Hiç. Kendime bir şeyler baktım. Ya akşama bu Mavi Elmas ödülleri var ya. Eğer kazanırsak birlikte yemek yesek mi acaba?
O, o da nereden çıktı şimdi?
Bir yerden çıkmadı, içimden geldi.
Oo, torbalara bak. Bize de aldın mı bir şeyler?
Hepsi senin olsun. Bu hariç.
Cidden mi? Havandasın bugün patron.
Plan işliyor ondandır.
Ondan mı yoksa? Şşş.
Yoksa ne?
Yok bir şey. Yani
Şebnem.
Söyle.
plan ne ki? Bilmiyorum, ondan soruyorum. Eyşan'dan öç almak mı yoksa Eyşan'ı geri almak mı?
Şebnem.
Söyle patron.
Kamil abi seni eve bıraksın. Bugünlük sana ihtiyacım yok.
Geldiler. Efendim Cengiz Bey dedi ki...
Başlatma şimdi Cengiz'ine de beyine de. Sen önce bir benim işime yara. Yoksa Cengiz Bey de kurtaramaz seni. Anladın?
Anladım.
İnanıyorum söylediğini candan söylediğine. Ama bugünkü karar yarın bozulur çok kez. Kendi kendimize verdiğimiz sözü tutmak en çabuk unuttuğumuz şeydir ne yapsak. Kendi kendimize verdiğimiz sözü tutmak en çabuk unuttuğumuz şeydir ne yapsak. Madem ki bu dünya bile yok olacak bir gün, sevginin bitmesine insan neden üzülsün? Aşk mı kaderi kovalar, kader mi aşkı?
Kader mi aşkı? Daha kimseler çözemedi bu bilmeceyi.
Daha kimseler çözemedi bu bilmeceyi.
Hamlet.
Kapmışsın şarabı,
Gelmeden önce haber versen diyorum dayı. Senin için diyorum. Ben de görünme diye.
aşağıdaki hırtı mı söylüyorsun?
Ali.
Ha, orası tamam. O beni göremez. Yeğen, dün gece hiç uyuyamadım. Bir o tarafa döndüm, bir bu tarafa.
Yatak rahat olunca alışamamışsındır dayı.
Ben de öyle düşündüm önce ama sonra gördüğüm rüyayı hatırladım. Rüyada sen vardın yeğen.
Rüyada bile rahat bırakmıyorum seni ha.
Bir köprünün üzerindeydin. Aşağıda ateş, alevler, önünde şeytan, arkanda melek. İkisi de seni çağırıyorlar.
Ee, aranan adamım.
Seni sınayacaklar yeğen. Sana soracaklar.
Ne soracaklar dayı?
Ne soracaklar yeğen? Bir tarafta melek, bir tarafta şeytan. Ne soracaklar sanırsın ha?
O soruyu ben her gün kendime soruyorum dayı. Her gün yatakta Ömer uyanıp Ezel kalkmak. Nasıl bir şey biliyor musun sen? Her Allah'ın günü dayı.
Artık bu işin şakası yok yeğen. Bir daha oyuna gelebilir misin?
Gelemem.
Ya, seni sınayacaklar yeğen. Sana soracaklar. Artık tereddüte gerek yok. Ya ileri gideceksin ya vazgeçeceksin.
Dayı, rüyada kime gittim?
Hı. Asıl mesele orada yeğen. İkisine de gidemedin.
E bir üçüncü şık yok muymuş?
Var. Ateşe atlamak.
Bakmayacak mısın?
Cengiz,
Ne yapıyorsun akşam?
şimdi koşturuyorum bu iş için.
Tek başına olacak şey değil ya. Yardım edecek kimse yok mu?
Beni biliyorsun, yalnız çalışırım.
Ha, evet evet. Akşam oyuna gelmek ister misin?
Nasıl bir oyun?
Maydanozsuz. Senle ben. Rövanş.
Akşama görüşürüz.
Ne oldu?
Yemi aldılar. Oltayı çekiştiriyorlar. Aferin Şebnem. İyi iş çıkardın.
Az kalsın yakalanıyordum patron.
Yakalandın mı? İyi iş çıkardın, bravo. Kamil, dayı aradı mı? Hadi bakalım. Madem Ezel'i istiyorlar, onlara Ezel'i verelim.
Ben arabayı alayım geleyim.
Ezel. Ateşe atlıyorsun yeğen. Ateşe. Sırf kendi hayatın değil sırtındaki. Hepimizin hayatını senin sırtındaki küfeye yükledik.
Kararımı verdim ben dayı. Sen bunun dışında olmak istiyorsan doğrusunu sen bilirsin.
Yeter. Hava atma bana yeğen. Kelime oyunu oynamıyoruz değil mi? Ben sana yeğen demişim. Ama sen benim oğlumsun oğlum.
Sağ ol. Ama kendim de hallederim.
Ederim sanıyorsun ama edemezsin yeğen. Senden şüphelendiler bir kere. Şüpheyi iyi kullandın. Ha, akıllı davrandın. Ama fazlası gerek. O şüpheyi unutturmak için senin elinin iyi olması yetmez. Onların elini bozmak gerek.
Nasıl?
Bu adamlar seninle iş yapsın istiyoruz değil mi? O zaman onları yaptıkları işten biraz soğutmak gerek.
Dayı nasıl?
Erken davrandın yeğen, erken davrandın. Taşların yerine oturmasını beklemedin. Fazla ortaya attın kendini. Şimdi biraz kaba kuvvet kullanıp onları ittirmek gerek.
Silah yok dedim bana dayı. En başından.
İşin orasını da bana bırak. O da benim sırtımdaki küfe olsun.
Dayı.
Tamam yeğen, bugünlük bu kadar. He. Senin kolundaki saati geri vermeyi unuttum bak. Geri kalmıştı, düzelttim. Ama dikkat et. Gece yarısı bir daha kontrol et, olur mu?
Tefo neredesin lan? Kerteceğim. Senin işini ben yapıyorum.
Alo?
Ha, ben de senden bahsediyordum Tefo kardeşim. Nasıl keyifler gıcır?
Çok şükür efendim.
Var mı benden bir emrin?
Yok, o nasıl söz Ali Bey?
Postayı bırakmışsın gitmişsin. Dükkana gideceğim, senin işini ben yapıyorum. Ben sana bu herifin peşinden ayrılma demedim mi?
Ailevi bir mesele vardı. Kusura bakmayın Ali Bey, hemen geliyorum.
Yemişim meseleni. Senin ailen biziz artık oğlum. Neyse. Ne yapacaksan yap da öyle gel. Bugün şanslı günündesin. Hava güzel. Manzara güzel. Ama bir daha olmasın. S**erim ağzına.
Kusura bakma yeğen. Şeker yasak bana. İstersen şeker niyetine bir hikaye anlatayım sana. Ha? Hasan Sabbah'ı bilir misin? Hasan Sabbah, yalçın bir dağın tepesindeki bir adam. Kartal yuvası bir kalede oturuyor. Alamut Kalesi'nde. Krallıkları deviren, adalet dağıtan, dehşet saçan bir adam. O zamanın Selçuklu Sultanı Selahaddin bu Hasan Sabbah'ın peşine kelle avcılarını göndermiş. Hasan Sabbah'ın kellesini istemiş. Gel zaman git zaman Hasan Sabbah'ın elçisi sultana gitmiş saraya. Elçi gelmiş demiş ki sultana bir lafımız olacak. Sultan buyur söyle demiş. Elçi bakmış şöyle demiş ki bu kalabalık olmaz. Sultan kalabalığı göndermiş. Elçi demiş ki bu korumalar da gitsin, lafım sana demiş. Sultan iyice merak etmiş, korumaları da göndermiş. O zaman elçi sultanın yanındaki iki kölemen korumaya bakmış. Demiş ki onları da gönder. Sultan demiş ki onları göndermem.
Onlar benim oğullarım. En çok onlara güvenirim. Biz üçümüz bir kişiyiz demiş. Hadi söyle yahut da git. O zaman elçi o iki kölemen korumaya dönmüş. Demiş ki size kılıçlarınızı çekin ve hükümdara kıyın desem ne yaparsınız? İki adam tereddüt bile etmemiş. Emrin olur demiş. Bunun üzerine elçi arkasına bile bakmadan çekip gitmiş. Ertesi gün Sultan Selahaddin Hasan Sabbah'ın peşine gönderdiği kelle avcılarını geri çağırmış.
Güzel hikaye.
Hmm. Sence bu hikayede ben kimim?
Sen Hasan Sabbah'sın.
Ben elçiyim. Elçi. Peki sen kimsin?
Ben eli kılıcında kölemenim.
Ha. Peki bir gün elçi sana bir laf getirirse ne yapacaksın?
Kusura bakma dayı, ben basit adamım. Öyle senin kadar anlamam kitaplardan. Eğer sözü getiren sözün sahibi ise ne gerek var elçiye?
Ee, senin kafanı fazla karıştırmayalım yani. Peki Ezel sana vurma derse, ben vur dersem ne yapacaksın?
Öyle söylesene dayı. Sen vur dersen vuracağım elbet. Dayı şu Hasan Sabbah'ın kitabını ver de okuyayım. Okuyalım ki kime sıkacağımızı bilelim.
Sen kitapla kafayı karıştırma kardeş. Lafı dinle yeter. Hadi bakalım. Hadi iyi günler olsun sana. Ezel, nereye düştün öyle yeğen?
Çalışıyorum dayı. Buyur.
Hiç. Dün akşamdan konuşamadık. Bir faydam oldu mu merak ettim.
Sağ ol. Tamamdır. Ama bana yaptırmadığın şeyleri üstüne alıyorsun. Dikkat et üstüne yapışmasın.
Sırada ne var?
Daha önce bir iş var.
Ee, var mı yardıma ihtiyaç?
Yok. Bu diğerleri gibi değil. Kendi kendine giriyor kafese. İnsanın serbest bırakası geliyor vallahi.
Ee, bırakacak mısın yeğen?
Konuşuruz dayı.
Çocuklar, beğendik mi hediyeleri? Güzel, güzel. Tamam. Güzel. Güzel.
Sessiz olun çocuklar. Laf dinleyin, yaramazlık yapmayın.
Müdür bey, bize bir beş dakika izin verir misiniz? Hem hasret gidermiş oluruz.
Aa, tabii ben sizin için şey etmiştim.
Teşekkür ederim.
Ezel abi, Ezel abi. Bu abla senin şey mi? Yenge mi?
Hayır değilim çocuklar.
Aa abla kaçırma sakın. Ezel abi çok yakışıklı. Bir de çok zengin.
Onlar geçici şeyler çocuklar. Ben iyi kalpli birini arıyorum.
Ben çok iyi kalpliyim abla. Beni al. Ben al abla, ben al. Hemen kendi yatağımı da yapıyorum.
Oy. Of.
Öpüyor ama almaz seni bir kere. Çok küçüksün sen.
Gel bakayım buraya. Gel, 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 gel. Küçük mü dediler sana? Ha? Gösterelim mi onlara kimin küçük olduğunu? Göster bakayım pençelerini. Kaldır ellerini. Kaldır. Hadi korkutalım onları. Bir de bunları korkutalım. Şimdi burada. Hoppa. Bir de buraya. Ya gösterdik onlara kimin küçük olduğunu. Gel bakayım. Hadi bakalım.
Hadi oturun bakalım.
Resme mi merak saldın?
Konuşmak istemiyorum.
Haber verdiler. Kaçmışsın yine.
Hem de daha uzağa.
Nereye?
Hadi git.
Gitmeyeceğim.
Gideceksin tabii. Hadi git.
Kağıda mı yapsan?
Ezel Bey ne kadar özel biridir anlatamam. Bizi hiç yalnız bırakmaz, hep gelir. Çok cömerttir sağ olsun.
O çocuk kim?
on iki yıldan fazladır bizimle. Çocuklar buraya gelinceye kadar ne sorunlar yaşamış oluyorlar bilemezsiniz.
Ezel'le
Ezel Bey buraya geldiğinde onunla ilgilendi. Ama ne yaptıysa iletişim kuramadı.
öksüz mü?
Ya onun hikayesi de fenadır. Annesi geldi bıraktı bunu. Daha yeni doğmuş, küçücük. Annesinin bir de kızı var. Onu aldı, buna bakamıyorum dedi, bıraktı.
Babası?
Babasını vurmuşlar. Güvenlikçiymiş. Bir soygunda vurmuşlar.